Herkese yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba, bu arada saatlerimiz de on iki. Biliyorsunuz ben dün e, <laughs> halıyı falan sildim. Ay ben dün şöyle bir mutfağa gireyim dedim. İşte duvarlarda birkaç lekeler vardı. Dedim ki onları bir sileyim. Ondan sonra da e, dolaplarım kirlenmişti. Dedim ki onları da bir sileyim. Ondan sonra dedim halıyımı silecektim zaten biz yokken kurusun. Halımı da dedim ki bir sileyim. <laughs> Neyse dün mucizeler, e, mucize apartmanı Safiye gibi dolaştım ortalıkta. Gerçekten e, artık yani çok yorulmuştum. Zaten on, önceki günlerde de hep çamaşır falan astım. E, ev dağınıktı, bayağı evi topladım, süpürdüm, temizledim falan. Ama gerçekten mutfağın hani şu anki duvarlarının temiz görüntüsü benim şu an çok hoşuma gidiyor. Ya hatta buralarda falan da bazı yerlerde yine ufak tefek çizikler var. Annemlerden geldikten sonra diyorum ki onları da mı acaba temizlesem? Yani çok iyi olur temizlersem, bakacağım artık. Ee, şimdi ben hazırlandım. Duş aldım sabah. Yine sabahtan bir kalktım. Duş aldım. Ee, yatak odasını topladım. Salon topluydu zaten. Akşam çamaşır atmıştım gece. Yatmadan e, sabah onları asarım dedim. Burada kalsınlar. Boş odaya çamaşırlarımı astım. Ondan sonra mutfağımda bulaşıklarım, işte kahvaltı yaptım. Bulaşıklarımı yıkadım. Ee, bir de makinede bulaşıklarım vardı. Onlar da kalmasın dedim. Onları da yıkadım. Sabah kurulmuş bulaşıkları e, yerlerine yerleştirdim. Şu an Hakan'ı bekliyorum. Daha henüz perdeleri bile açmadım. Çünkü normal Hakan normalde zaten erken çıkıyor. Bir yere gideceğimiz zaman daha da erken geliyor. <laughs> Yani ben daha gözümü açmamış oluyorum. Hakan mesela normal zamanda on gibi kalksam, uyansam on ikide beni arıyor, diyor ki ben çıktım geliyorum. O yüzden hazırlanmayayım dedim. Ee, şey geç kalmayayım dedim. Hazırlanayım dedim. Sabah ben de Hakan giderken kalktım sekiz gibi. sekiz, sekiz buçuğa doğru kalktım işte. Hemen zaten ilk yaptığım iş yatak odasını toplamak oldu. Sonra bir kendimi toparlayayım <laughs> dedim. Çamaşırları toparlayayım dedim. Ee, işte küçük bir valiz hazırladım. dört, çünkü bugününü sayarsak beş gün falan orada kalacağız çünkü. Ee, işte hep beraber yani çok bir kıyafet değişikliği olmaz ama yine de yanımızda bulunsun dedim. Ondan sonra alacaklarım işte laptopumu, kameramı falan filan ayarladım. Her şeyimi yerlerine koydum. Makyaj malzemelerimi, bakım ürünlerimi falan. Mavişle limonu bile hazırladım. Onları da temizledim.
Yemlerini falan koydum. Her şey şu anda hazır diye düşünmekteyim. Sadece çıkarken bir laptopumu toplayacağım. O da Hakan arar, arar geliyorum diye. O zaman toplarım diye düşündüm. Şimdi işte YouTube işlerimi hallediyorum. Ondan sonra bir video koydum yüklenmeye. Yani sizin Perşembe günü. Yani <laughs> geçen hafta Perşembe günü izleyeceğiniz videoyu yüklemeye koydum. Şu anda yükleniyor. Bana göre yarın şu anda. Yarın izleyeceksiniz yani. O yüzden ben de bilgisayarı daha kapatmadım ama eğer Hakan gelirse kapatmak zorunda kalacağım. Yükleme yarıda kalacak. Olsun, annemlerle tekrar başlatırım. Sıkıntı olmaz. Böyle ben bir giriş yapayım dedim. Sabahtan şu saate kadar neler yaptım söyleyeyim dedim. Ee, bu örtümü de yıkamıştım, gördüğünüz gibi kurudu. Onu da serdim ve ya mis gibi yumuşatıcı kokuyor şu anda ev. Çok güzel bir kokuya bayılıyorum. Her yeri temizledim arkadaşlar. Şu an evin hiçbir yerinde bir tem- şey kir yok <laughs> ama şimdiki haliyle bir de geldikten sonraki halini göreceğiz. beş gün falan burada olmayacağız. <laughs> Geldikten sonra bir facia yaşayacağımı düşünüyorum. Neyse. <laughs> Bakalım yolda falan da ufak bir çekerim giderken. Karşıya gideceğiz. Biliyorsunuz Bayrampaşa'da oturuyoruz. Oturuyorduk önceden. Ee, oraya gideceğiz. Bakalım arkadaşlar. O zaman devamında görüşmek üzere. Ben şimdi Hakan'ı aradım. Hakan daha e, bir yere, bir firmaya gittiğini söyledi. O yüzden gelmesi galiba bir saat falan bulurmuş. Şu an saat on iki kırk bir. Aslında çıkıyormuş ama son dakika e, bir iş, bir sipariş daha gelmiş. Onu firmaya iletip buraya gelecek. E, böyle. Şimdi burasını görüyorsunuz. Burasının halini. <laughs> Burasını şu anda e, dün bayağı temizledim. Yani bayağı iyi. Aslında akşam gösterdim ama karanlıktan belki tam net gözükmemiş olabilir. Şu an böyle tertemiz her yer. Şu masamın üstüne de portakalı <laughs> alacağım, soyacağım, Hakan'a vereceğim, o yesin. Burada da kameramın e, işte kabı falan var. Buraları da topladım ama bunlar daha kurumamış olanlar. Onları da orada bıraktım. Kurusunlar, yerine yerleştirip e, tekrar şey yapacağım. E, nedir o? Yerlerine koyacağım. Hakan gelene kadar en azından bir e, damla damla suları var. Onlar aksın. Burası da zaten temizledim yine sabah burayı da. Böyle şu an evim e, temizledim ki Hakan gelmedi hazır. Gelme, yani henüz daha gelmedi ve daha gelmesine var. Kendime bir yeşil çay yapayım dedim. Sizce de çok iyi fikir değil mi? Bu arada ben bu bardakları çok seviyorum. Yani aslında o kadar bardağım var. Şu Madame Coco bardaklarım falan çok güzeller aslında. Ama onları niye kullanmıyorsun derseniz ki e, bazı bardaklar böyle e, daha ince oluyor. Ben o bardakları nedense daha çok seviyorum.
Çünkü e, o bardaklar yani nasıl diyeyim daha e, şey geliyor bana kalın, şuraları falan çok aşırı kalın olunca böyle çayın ya da kahvenin tadını alamıyormuşum gibi geliyor. Saçma bir şey ama maalesef öyle. Yani ben öyle ya da kendimi öyle alıştırdığım için öyle geliyor. Bilmiyorum artık. Ee, şimdi her yerim toplu olduğuna göre yapacak başka hiçbir işim yok. <laughs> O yüzden ben şöyle çayımı yaptım. Kamerayı da hemen çeviriyorum. Bakın buraya da çantaları, valizleri falan koydum. Sanki taşınıyoruz ya. <laughs> O kadar çok yine eşya getirdim ki. Şuraya, şuraya. <laughs> Ellerim dolu. E, bakım malzemelerimi koydum. Gece gündüz bakım kremlerimi, işte toniklerimi falan. Şimdi aynı toniği kullanmam gerekiyor belirli bir süre, yani bitene kadar. O yüzden farklı bir tonik kullanmamak için buraya toniğimi koydum. Burada laptop çantam kendisi. İşte kameramın malzemeleri falan da orada olacak. Daha sonra arkasındakinde Hakan birkaç eşya e, koymuş, bize götürülecek. Yanda da zaten kıyafetlerimiz var. Eşyaların içinde de kardeşim, küçük kardeşimin burada e, pijaması falan kalmıştı. Onları yıkadım. Onu koydum. Kardeşimin yine büyük kardeşimin bu sefer e, şey şapkası kalmıştı. Onları koydum. Böyle yani şu anlık başka işim yok. Bekliyoruz Hakan Beyleri. Burada işte birkaç şeylere bakıyorum. YouTube'dan birilerini izliyorum. <laughs> Ve de şeyde olsun diye bekliyorum. Ee, daha videomun yüklenmesine daha çok çok var. Bakalım. Daha yüzde yirmi altı. Asla dolmaz yani Hakan gelene kadar. Sabah kalktığım gibi ilk yaptığım işlerden biri de videoyu yüklemeye koymaktı. Yani düşünün sekiz buçuktan hala şu an saat bire çeyrek var. Hadi on iki buçukta dört saat olmuş. dört saatte yüzde yirmi altı. Neden yüzde yirmi altı? Bu video biraz uzun oldu. otuz sekiz dakika falan olmuş. Ee, ama bayağı dolu bir gündü bence. Dolu dolu geçen günlerden biriydi bence. Ee, o yüzden bölmek istemedim. Kısmak istemedim hiç. E, ve bakımla ilgili falan da birkaç şey vermiştim. Sivilcelerle ilgili. Bakın şuradan, şuramdaki sivilce de zaten neredeyse kurudu. Buradaki de rengi açılmaya başladı. Bunlar iz. Bunlar için de şu an bir şeyler deniyorum. Bakacağım yine. E, sizlere haber vereceğim. İzlediğim kadarıyla birkaç kişiden daha başka yöntemler de e, gördüm. Eğer bunlar e, işte çok etkili olmazsa bu sefer onları deneyeceğim. <laughs> O zaman şimdi Hakan'ı bekleyelim. Geldiğinde yine dediğim gibi daha önce de yolda da çekerim birkaç şey. Çünkü gitmek zaten <laughs> uzun sürüyor. Mavişlerim de bakın bunlar, onlar da burada hazırlar.
<laughs> Onlar da bekliyorlar. Böyle hepimiz Hakan Beyleri bekliyoruz. Gelsin bakalım. Hemen çıkalım sonra. Oraya gittiğimde bu arada e, butiğimden kıyafetlerim vardı almadığım. Kendi butiğimde. Yani siparişini oluşturdum ama oraya gittiğimde alırım diye düşünüyordum. O ım, eşyaları alacağım. Ondan sonra orada da annemlerde artık açıp gösteririm size. Ya da bilmiyorum, belki de eve gelince gösteririm. Yani şimdi orası o biraz kalabalık olacağı için hani rahat. Gerçi önceki videolarımı da çekiyordum ama artık biraz daha alıştılar yani videolarıma. <laughs> O yüzden daha rahat olup olmak için belki de evde çekerim. Belli olmaz. Bakacağız artık. O zaman daha sonra görüşürüz. Selam canlarım. <laughs> Size bir bilgiyle geldim tekrardan. Şu makinem, fotoğraf makinem vardı. Daha doğrusu kameram vardı. Söylemiştim normalde işte evdeki bu elimdeki kamerayı almadan önce çekimlerimi bununla yapıyordum. Ve otom netleme e, yapmıyordu. İnternetten bir araştırayım dedim şu anda. Hani yapabilecek miyim acaba? Bu arada bu Nikon'un beş bin D beş bin yüz modeli. Bayağı aldığımız zaman e, fiyatı pahalı bir üründü. Aldım, aldığımız zamanın e, şeyine göre, müdahil muadillerine göre, şimdi hep karıştırıyorum bunu söylerken. Hayat fiyatı bayağı pahalı bir üründü. Aslında öncesinde ben bunu şey, e, şu flaşı var ya, flaşı da açılmıyordu ama ondan sonra bu şu anda flashsız modunda. Ama onu yaptım, buldum yani nasıl yapılacağını, artık flaşı açılıyor. İnternetten araştıra araştıra öğrendim vallahi artık. Çünkü flash varken e, çekim çok iyi olmuyor. Yani aslında bunun şeyi çok güzel. Büyüklüğü falan mesela e, şeyi de ekranın da büyüklüğü güzel olduğu için şöyle bayağı kullanışlı aslında. Sadece odaklama sıkıntısı var. Odaklamıyor. Onun da şu anda biraz önce araştırdım. Odaklama motoru ol-, oluyormuş şeylerde, kameralarda. Ve burada yazanda, yazana göre bu model, bu modelde bunun otomatik netleme motoru bulunmuyormuş. Yokmuş yani. Burada gördüğünüz gibi D beş bin yüz yazıyor <laughs> maalesef. Yani şurada, e, bir otomatik netleme motoru bulunuyormuş. Şöyle, ama benimki böyle yok maalesef. Biraz önce onu da çıkardım, baktım da şu anda onu çevirmem gerekiyor. Bir elimle çıkarıp bir elimle çevirebilir miyim? Deneyeyim.
Şöyle lens falan çok iyi. Yakınlaşması, kalitesi zaten güzel. Ee, şöyle gördüğünüz üzere benim makinamda şurasında bir şey olması gerekiyor. Şurada bir tane şey olması gerekiyor, motor, ama o yok. Buradaki gibi yani benimki otomatik netleme motoru yokmuş. Yani benim kameram e, bozuk değilmiş. E, ben bozuk sanıyordum. Otomatik netlemiyor. Onu da bir ayarlarım diyordum ya da bir fotoğraf makinecisine veririm diyordum. İnternette çünkü araştırırken bu sorunları yerde bulmuştum. Çünkü kalitesi falan gerçekten güzel. Lensi sadece biraz büyük ama e, belki kamera çekimleri için o da küçültülebilirdi. Yani vlog kamerası olarak şu elimdeki de çok güzel. Ama bazı e, şeylerde ne bileyim bu daha iyi olur sanki. Yani çekim yaparken falan. Tabii şimdi değil de yani ileride. Yani benim gibi bir sıkıntı, sorun yaşayan varsa bunu da buradan söylemek istedim. Çünkü bu bayağı eski bir makine yani bizde yedi sekiz senedir var diye e, düşünüyorum. Çünkü yani neredeyse bir beş senesi kesin var zaten de ondan öncesi var mı onu hatırlamıyorum. Şimdi şöyle bir baktım, yani ben de araştırdım. Benim gibi araştıran, bulan varsa, e, bulamayan varsa bunu da söylemek istedim. Bunlar da bu modelde D beş bin yüzde ve şu diğer modellerde şöyle odaklama özelliği yokmuş maalesef. D beş bin altı yüz, beş bin beş yüz, beş bin üç yüz, beş bin iki yüz, beş bin yüz, beş bin, üç bin beş yüz, üç bin dört yüz, üç bin üç yüz, üç bin iki yüz, üç bin yüz, üç bin altmış D, altmış D, kırk X ve D kırk'ta yokmuş canlarım. O yüzden eğer böyle bir makineniz varsa ve odaklama yapmıyorsa, e, sanmayın ki bozuk <laughs> odaklama makinesi, odaklama, e, motoru yokmuş bunlarda maalesef ki. Bu beni bir miktar üzdü.
Evet canlarım. Evet canlarım. Bugünkü vlogumuz da bu kadar olsun. Ee, buraya kadar beni izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olup bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Ee, beni Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Dediğim gibi bir sonraki videoda <laughs> görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.